Selam arkadaşlar, Berkay Berksun'un İllaoi tryndamere kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar tryndamere oynayacağım ve karşımda çok etmen ilk kan alma taktiğini deneyeceğim. İnşallah yapabilirim ve girdiğim günleri ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada like atmak bedava, bu video özel 500 like istiyorum. Like'larınızı atarsanız şu an durdurup sevinirim. Çünkü para istemiyoruz, herhangi bir şey istemiyoruz. Sadece bir saniyenizi alacak bir işlem, atarsanız benim kanalım daha çok izlenecek, daha çok öğrenecek. Teşekkür ediyorum şimdi atanlara. Hemen videomuza geçelim.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Evet arkadaşlar, cho'gath burada değil ama arkasından gideceğim. İlk kanatma taktiğini deneyeceğim. Cho'gath E açmıştır diye düşünüyorum. Geldi, E açıyorlar. Bakalım E mi açmış, ne açmış? Q açmış. Q açması bence hata. Hemen girdim arkadaşlar. Tak tak tak. Bir tane daha vurursam, bu vurduğum kritik gelse çok kârdaydım ama önemli değil. Kanka benle niye bir at, o da mı tutuştur girmiş. Arkadaşlar onun tutuştur girdiğini hiç düşünmedim. Bakmadım da lan, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmedim arkadaşlar. Ya abi niye tutuştur giriyorsun kankam ya? Arkadaşlar onun flash da yok bu arada. Erken 2 olursam hemen Q basıp gireceğim. Hadi 1 milyon daha öl. 1 milyon daha öl. Evet arkadaşlar, 1 milyon daha öldürürsem onu keseceğim belki de. Ya onun tutuştura flash'ı gitti ikisi birden lan. Oğlum niye çok ete tutuştur girer bir insan? Sıkıntı yok arkadaşlar, hemen daldım. Dodge'ladım bir tane daha. Oh lan, dive atacağım neredeyse. Arkadaşlar E'm gelsin, E flash diyeceğim ama o da level alacak. Level alırsa yani canı da olacaktır. Kesemem. Evet kesemem şu an. Güzel arkadaşlar. Manasını bayağı boşa harcattık. Şöyle yapacağım. Hop. Tak, ah E'yi vuramadım. Ben gank yiyebilirim arkadaşlar. Çok büyük bir sıkıntı Morgana'dan gank yersek. Şöyle ward attım. Umarım ilk başta bana gelmez Morgana açık. Şimdi o da minyonlardan arkadaşlar şey yapmaya çalışacaktır. Şöyle ben de onu ölmemeye çalışıyorum. O da bana. Yani kim ölürse lane direkt kaybediyor gibi düşünün. Can yenilemeyi deneyecek buradan. E flash kombosunu atıp kesebilir miyim? Aa, flash'a bile gerek kalmadı E flash'a. Allah arkadaşlar ölmüyor adam. Adam arkadaşlar galiba zemzem suyuyla yıkanmış gibi. Ölmüyor da. Lan git. Arkadaşlar E flash atsam acaba damage'im yeter mi? Yetmez herhalde ya. Çok riskli bir yani. Adamın eşleşmeye bakar mısınız ya? Nasıl oynadığına bak. Buraya bir Evelynn'i çağırmadık mı? Benim flash'ım var, onun yok. O avantajımız var. Hatta vurup bir geri de çıkabilirim buna. Şöyle bir tane W atalım arkadaşlar korkutmak için. Ama oradan minyon öldürürse can yenileyecek, sıkıntı. Ah, kritik atsam öldürüyorum bu arada. Lan minyonlar vurun. 2-3 minyon daha. Aa arkadaşlar EP'ye bakın. Bu nasıl bir EP'dir ya? Cho'gath. Cho'gath gel buraya canım. Gel buraya Cho'gath'cığım. Gel. Arkadaşlar buradan da mı geri gitti? Evet buradan da geri gitmiş. Sorun yok. Lane bana ittirecek. Ben base atıyorum arkadaşlar burada. Cho'gath'ı öldüremedik ama sıkıntı yok. Adamı dayak manyağı ettik. Hemen buradan bir tane saldırı hızı alıyorum. Tekrardan top lane'e koşuyorum. Let's go. 16'ya 4 CS. Sıkıntı yok. Flash'ı yok onun. Benim tutuştur gelecek. Onun da gelecek ama onun flash'ın gelmesi daha çok var. Hemen devam edelim. Hello bu arada arkadaşlar Gold 3 yani çok yüksek elolara daha geçmedik. Plat eloları çekiyorduk. Çekeceğiz de devam edeceğiz de zaten plat eloları da çekmeye. Sıkıntı yok, merak etmeyin. Hemen şuraya bir ward bırakıyorum.
Tak ward attım. Morgana çünkü top side'e yürüyor, bakın gördüğünüz gibi bana gelebilir. Cho'gath ne yapıyor? Cho'gath daha burada değil. Daha demin manasını çok güzel bitirdik. Ondan dolayı bayağı bir üstünlük kurdum ama manasını bitirmek sadece bazen yetmiyor. Yine Q bakın. Saçma sapan yine manasını harcıyor Cho'gath. Yani bu benim için bayağı yararlı oluyor. Ama bana şimdi Morgana gelebilir, ona dikkat etmem lazım. Bakın manasını böyle harcamaya devam ederse kaybeder. Bu arada AP itemle başlamış. Şimdi zırh almış. Şöyle biraz vurayım. Çivilinin alt itemini alacaktır diye düşünüyorum. Bakın iyi vurdu, sorun yok. Bak Try can yenileyebilen bir şampiyon. O yüzden canım indirmesi o kadar zararda sokmaz bizi. Onun ignite'i geldi. Ona dikkat etmem lazım. Morgana'yı da bana doğru getirecektir. Çağıracaktır Morgana'cığını da. Tamam, güzel. AP oynaması biraz sıkıntı. Matchup'ı bu arada bence kötü oynamıyor ama daha geliştirmesi lazım diyebilirim. Şimdi yine manasını bitirdi çünkü ama Morgana geliyor. Morgana'cığım flash atmazsan, flash atsan bile dodge'larım. Ya boşa flash atıyorsun kankam. Ne yapıyorsun burada mesela? Geldim buraya kadar. Tamam. Ne yapıyor arkadaşlar? Ben de Evelynn'i çağırayım. Seni keseyim o zaman. Gel. Gel ya, ben senin içinden geçmeyi biliyorum. Bekle. Zaten çok atım mana yok. Bende tutuştur var. Flash'ım da var. Baitleyeceğim sizi. Minyonların arasına da girdi. Şöyle E ile de kaçıyorum. Bunun da flash'ı yok. Morgana'nın da flash'ı yok. Gel gel. Gel kuzucuklar gelin. İkinizi de bir kesim ben. Hop arkadaşlar biri öldü şu an. Seni de keseceğim çok atacağım. Kaçamazsın. E flash atacağım arkadaşlar. Hop tak. Tak. Tak son Q. Bir de ölmeyeyim, bir de zaferden gelen canlı arkadaşlar ölmedim. Gördüğünüz gibi oğlum siz kimsiniz de bana artistlik yapıyorsunuz ya. Dedim ve tokat manyağı yaptık burayı. Burayı pushlayacağım. Normalde dondurabilirdim. Ama dondurursam minyonların canı çok az, ben de kaçırırdım. Gerek yok, hemen pushlayalım öndeyken. Şöyle bir de Q basalım pushlarken. Güzel garanti atalım işimize. Yani sıfırdan tryndamere öğretici videosu da çekeceğim bu arada arkadaşlar. Allo'yu çektiğim gibi. Hani onu da istiyorsunuz. Bu arada Demir Edo Try falan fistan Jungle Try Mray da gelecek. Merak etmeyin diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar videoma. Şimdi bunu aldık, bir de Kraken alabiliriz. Ya aslında çok kırılganlar Cho'gath hariç. Cho'gath'ı da keseriz gibi. Hemen o yüzden ben Kraken gitmeyeyim. Rüzgarın iddeti gideyim bu maç. Neden derseniz çok kırılganlar, işlerinden geçeriz. Evet arkadaşlar, Cho'gath'ın flash'ı da birazdan gelir. Ben şu an çok güçlüyüm. Cho'gath Q'sunu kullanacak. Q'sunu kullanmasını bekledim. Atladım şimdi. Vuracağım. Ultim de var. Bu arada buraya kadar girebilirim de. Ultim de var. O yüzden sıkıntı yok. Flash attı. Hop çıktık mı? Çıktık arkadaşlar. Güzel bir şekilde buradan da çıkıyorum. Morgana buraya gelmiyorsa rahatım. Umarım şuradan Q mu bir şey atmaz. Sorun yok arkadaşlar. Güzel bir şekilde çıktım buradan. Devam ediyorum ha. Morgana midde zaten. Allah kuleden bir an ittirdik. Bir an gidiyorduk araya. Önemli değil. Cho'gath artık arkadaşlar bizim için çerez. Ben Morgana'yı kesmek için falan item alıyorum. Rüzgarın iddeti alıyorum. Oğlum bir ittirebilir miyim şuraya? Minyonlar bir izin verin ya. Kuleden itleyeceğim he. Tamam. Şuradan da bir plate alsam gayet hoş olacak. Hemen bir plate de alıyorum. Gördüğünüz gibi Try bu arada plate alma avcısıdır arkadaşlar. İkinciyi de alacağım ama ya Morgana'cığım bir git kankam ya. Allah için bir git kanka.
Şöyle dodge'lamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, öldüm ben, geçmiş olsun. İki tane adi herif beni öldürmeye çalışıyor şu an. Oğlum mahlukatla bırakıp peşime. Allah dodge'larken golem engelledi. Sorun yok. Buraya kadar alsın adam. Bana bir şey yapamaz. Hemen şöyle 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 şunları alalım. Devam. Ben burayı şimdi donduracağım biraz. Adam buraya çok güzel bir şekilde böyle freeze bırakmış. Bizim için bir lane bırakmış. Bunu da değerlendirmek lazım. Flash'ı da yok Cho'Gath'in. Geldiği gibi üstüne atlayacağım, keseceğim. Yani tek atabilir miyim geldiği gibi? Ya bayağı vururum diye düşünüyorum. Kesemesem bile tutuşturuyla sonra dive atarım. Anlık ilk başta kesemesem bile. Bu arada burada slow push'ta, hatta bakın burada arkadaşlar jungle'ınızı çağırıp siz kuleyi tanklarsanız çok kolay bir şekilde kazanırsınız derken Morgana da o alameti alıyormuş bununla birlikte ama ben Ignite'da attım. Kankam bay bay de kendine. Morgana abin de gelsin, onu da kesin bir de. Gördüğünüz gibi çok geldi arkadaşlar. Severim severim. Gel gel canım benim, gel. Nereye? Evet Morgana'cığım hoş geldin. Ne yapıyorsun kanka? Kestim seni. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar Morgana kankasını da kestim. İkisini de üst üste koyarım. Bu şimdi iki kule arası arkadaşlar. Şimdi iki kule arası. Oynama vakti. Cho'Gath'ı yoldan geçirme vakti. Beni yoldan çıkardılar en son arkadaşlar. Yani 2v1 buraya nereye kadar oynayacaksınız? Ve şu an zaten ben Cho'Gath'ı kestikten sonra Morgana gelse de beni kesemezdi. Bir plate daha alacağım. Hatta iki kule arasına şimdi koşmam lazım. Cho'Gath'ın gelmesine az kaldı. Şöyle hop tak. Vurabildiğimi vuracağım. Önemli değil kesmek. Vurabildiğimi vurdum. Burada oynayacağım şimdi. Aslında Evelynn de buraya geliyor ama bu adam canını fullledi ya. Ben tanklarım ama yani. Tamam, skill'lerini aldım. Beklesin Evelynn tanklıyorum. Vurdum arkadaşlar. Tankladım. Hop, onu da kestik. Gördüğünüz gibi Cho'Gath da bizim için çerez oldu artık. Yani çok rahat bir şekilde adamın jungle'ı varsa benim de var. Cho'Gath'cığım ne oldu koçum diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Şimdi buradan da ittireceğiz. Yani Morgana'yı çağırmakla olmuyor bu lane'ler arkadaşlar. Morgana'yı çağır. Oyna oyna. İlk kuleyi de alacağım. İlk kuleyi de alıyorum? Morgana'nın da jungle dönmek için. Şimdi bu kuleyi aldıktan sonra arkadaşlar buranın kapıları bana açılıyor. Karşı ormanın kapıları Berkay Berksun Tryndamere'e açılmış oluyor. Bu açıldıktan sonra da arkadaşlar zaten level kasmak veya karşı ormanı geri düşürmek çok kolay. Ya oyunu kazanmamız çok kolay. Mesela bakın orman. Hemen kes. Bulduğun her şeyi keseceksin arkadaşlar bu dakikadan sonra. Zaten Morgana botta. Şu an kritiğim mritiğim az ama önemli değil. Hemen vuralım. Şöyle tık tık tak tık tak tık alıyorum. Cho'Gath'cığım gel bakayım. Ne yaptın kanka? Helal olsun, helal olsun sana. Aa, red buldum arkadaşlar. Olur olur, yeriz yeriz. Bana gelirse Cho'Gath burada. Onu da yolda döverim. Bakalım neler olacak. Gelecek mi buraya bile? Morgana geldiğinde buraya diyecek ki ulan ne olmuş benim ormanıma be diyecek. O yüzden rahatız. Şimdi Cho'Gath'a geliyorum. Cho'Gath'cığım 3000 param var ama sana yine de girmek istiyorum. Evet arkadaşlar 3000 parayla adamı kovalıyorum. Bakalım ne olacak. Sıkıntı yok. Öldü galiba.
Hemen R'ye de bastım arkadaşlar ulti atarsa diye. Şöyle bir de Q attım. Gördüğünüz gibi bir daha kestik. 7-1 oldum. Takım 14-7. Takımda bayağı benim büyük bir avantajım var. Beni çıkarsak takım sadece 1 kill önde. Team'a burada hemen base atacağım bu sırada. Rüzgarın iddeti bitirdim. Şimdi arkadaşlar Navori'ye gidiyorum. Navori'nin kritiği de aldık. Rüzgarın iddetiyle Teemo'yu da çok rahat kesebiliyorum. Zaten Teemo'ya karşı nasıl oynanır videom var Tryndamere'le. Ona da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Cho'gath buraya gelecek. Buraya geldikten sonra ben şuradan dolanayım. Şuradan dolanacağım. Evet Cho'Gath'cığım selamünaleyküm kankam. Üzgünüm seni üzdüm ama pişman değilim diyorum. Arkadaşlar Cho'Gath'ı sağ tık bıraktım. Kritik ata ata tak tuk tak tuk. Kanka al. <laughs> Ne yapıyor bilmiyorum ama adamı artistik bir şekilde de kestim. Bu arada karşı Fiddlestick bitmiş arkadaşlar. Benim ulti yok. Bana geliyorsa sıkıntı olabilir. Bana mı geliyor? Teemo support botta bu arada. Fiddlestick nerede bilmiyorum. Onun içinde ward lan. Aa, burada arkadaşlar, evet. Beni korkuttu ama. Kankam niye? Niye beni korkutuyorsun mesela? Evet arkadaşlar, Fiddlestick. Selamünaleyküm kankam. Hop. Gördüğün gibi seni de kestim. Kankam senden de gelebilir. Gelirsen seni de bekleriz bir daha Fiddlestick'cim. Arkadaşlar biz misafirperveriz. Herkese top lane'imize bekleriz. Dediğim gibi şimdi karşı ormanı da alacağız. Morgana şu an buradan hiçbir zaman orman kesemeyeceği için tilt olacak ve bu sayede hiç gelmeyecek. Gelse bile sonuç alamayacak. Ormanı yok. Beni de kesemeyecek. Ve deliye dönecek. Yani amacım bu arkadaşlar. Karşı ormanı sürekli dönmek. Tryndamere'le o yüzden karşı orman sürekli dönüyor. Bakın adam 40 CS, ben 103 CS'im. Adamın neredeyse 3 katıyım. Neredeyse. 3 katı değilim ama adamla ya şöyle hesaplıyor, 60 CS gömmüşüm adama. Daha ne yapabilir ve Morgana'nın bütün ormanını ben aldım. Artık bakın sadece bota gidiyor. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü burada orman yok. Kesebileceği bir şey yok. Geliyor eli boş dönüyor arkadaşlar. Düşünsenize sürekli gittiğinizde ormanınızda hiçbir şey yok. Hepsini bir tane try denen adam var, o kesiyor. Ayıp değil mi? Şöyle Q atacak. Aynen kanka. Öyle öyle kesersin kesin beni. Şöyle ben hemen bu şuraya atıp burada base atacağım arkadaşlar. Hemen base'imi atıyorum. Bizim takımda ikinci Drake'i de almış. Rahatız rahatız. Güzel, devam. Evet arkadaşlar, Navori de bitti. Şimdi hemen top lane'e tekrardan koşuyorum. İtemlerim çok güzel. Birazdan Split'e de başlarız diye düşünüyorum. Split'e zaten aslında başladık biraz çaktırmadan da olsa. Ama karşı takımı da üstüme çektiğim zaman tam başlayacağız. Bu arada arkadaşlar Evelynn Duo. Onu da söyleyeyim her zaman söylediğim gibi. Şimdi karşı vadinin alameti 20 saniye çıkıyor. Top'ı pushlayıp vadinin alametine girebilirim. Çok mantıklı bir hareket olur. Vadinin alametiyle top'ı daha da yarmam lazım. Ya bu tür oyunlarda arkadaşlar try da açmanız lazım oyunu çünkü takım eziliyor. Gördüğünüz gibi takım eziliyorsa vadinin alameti almanız gerekecek. Şimdi şöyle gittim. Alamete hemen başlayacağım. Adamın daha orman çıkmıyor bir de Morgana'nın. Şöyle alamete başlıyorum. Alameti 300-300 vuruyoruz. Çok kötü değil. 300-300 vurmak bayağı iyi bu arada. Neden derseniz arkasından vuruş zaten 1200 vurduruyor. Biz de 300-300 kendimiz vuruyoruz. Yani alameti yardık bitirdik. Şöyle şu vuruşlarını dodge'layın, canınız boşa inmesin. Hop, alameti de saniyede aldım. Bir de şeyi alacağım. Evelynn buraya gelmiyorsa ben Blue'yu da alayım ya.
Çünkü bu Blue da bana bekleme süresi olarak dönmesi lazım arkadaşlar. Lazım yani. Evelynn gelmiyor gibi. Blue'sunu ve Gromp'unu alacağım. Ya karşı jungle, sizin jungle arkadaşlar buraya kadar gelmiyorsa uzun süredir. Buraları da dönün. Neden derseniz boşa gitmesin bazen. Yani boşa gitmesin. Hani dediğim gibi bu 2 dakikadır duruyor mesela, zaten 3 dakika daha geçse bir tane daha çıkacak. Anladınız mı hani? Try'a da işe yarıyor. Neden yarıyor? Bekleme süresi arkadaşlar Try'ın her şeyi. Sürekli eliniz geliyor. Ve gerçekten güçlü oluyorsunuz. Selamun aleyküm. Kankam sana orman çıkmış diyorlar. Doğru mu Morgana? Ben senin ormandan bir devam edeyim Morgana. Ormanın çıkmış ama ben onu biraz daha kesim burada. Olur mu? Evet arkadaşlar, girdim adama ama bura biraz bizim için çok iyi olmayabilir. Gel bakayım. Lan vurayım sana bir tane daha be. Ah be, vuramadık arkadaşlar. Cho'gath de kankam da burada uçuyor havalarda arkadaşlar. Uçuyordu, şahitlerim var diyorum. Şunu da alacağım. Kankam gitti senin red. Senin red var diye Morgana. O artık yok kanka. O artık yok kanka. Gördünüz mü? Bela gibi adamın ormanına yapıştım. Şu an adamın mental yerde arkadaşlar. 3 kampı var, ikisini ben alıyorum. Ya birini de zorla aldı. Alamet alıyorum diye aldı onu da şansa. Normalde onu da alıyorum. Yani adam ne yapacak yani? Nerede alabilecek bu dakikadan sonra ne başka bir şey. Yani CS'de çok geri diff yiyecek. Ve ben çok öne geçeceğim. Hemen devam ediyorum burayı ittirip alamet atacağım şimdi. Çünkü bu kuleyi Cho'gath bana vermiyor. Vermiyorsa da alamet de alırız dostum diyorum. Hatta dive atarım Cho'Gath'a. Şöyle biraz vurayım. Onu da korkutayım arkadaşlar. Bir de Q bastım. Güzel. Damage'i de vurduk. Alamet de geliyor. Evet. Ne yapıyorsun Cho'Gath'cığım? Güzel arkadaşlar. Burayı da aldık. Şimdi bunu bir tane daha vurdurursam benim için çok iyi olur. Aa, sen hata yaptın Cho'Gath. Öldün kankam. Tak, öldürdüm arkadaşlar. Bu kuleyi de aldım demek oluyor bu. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi adam bir hatasında direkt kulesi gitti. Direkt inhibitöre gitti. Ben maçı başka yerlerden de bitireceğim. Hatta bir tane daha vurdurabilirsem vurdurayım. Devam ediyorum şuradan. Kuleyi bir tık tanklayacağım. Vurursa bir tane daha diye. Teemo ona vurmaya çalışır. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. Hatta bu kuleyi de aldım arkadaşlar. Ben oraya kadar girmeyeyim. Çıkayım oradan. Asist aldık. Güzel. Şimdi hemen mid'e yardıma gidiyorum. Mid kuleye yarmaya gideceğim. Gördüğünüz gibi mid'e de pushlamış adam. Ben zaten kulelere fazla vuruyorum. Qiyana'dan falan çok daha fazla vuracağım. Tak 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 vuruyoruz. Bu kuleyi alıp çıkarız buradan. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Şimdi adamın bot ormanına da didineceğim. Artık her yere didinme vakti. Blue var mı? Blue varsa Evelynn alır herhalde. Yok, Blue da yok. Botu ittirelim o zaman arkadaşlar. Ne görürseniz ittiriyorsunuz bakın. Kuralımız basit arkadaşlar. Ne görürsen yiyeceksin. Sen Tryndamere'sin. Tryndamere barbar değil mi arkadaşlar? Viking. Vikingler ne yapar? Çok yer. Ne görürse yer mi? Yer. Olur olur yeriz yeriz deyip arkadaşlar ne görürseniz yiyeceksiniz. Hemen base atıyorum ben de. Mahvolmuş ve 200 altın kaldı ebedi aslında. Ebedi alırsam direkt bitecek 200 altın oyun zaten. Zaten bitti diyebiliriz. Şu kuleye de vuruyorum gördüğünüz gibi. Çok umursamayın çok eti. Arada bir size böyle bir skill'ler atacaktır. Dodge'layın. Oo, vız vız.
Teemo kankam beni delilendirme lütfen ya. Hop. Sen de kankam. Evet tamam kanka, sen öyle çıkıyorsan ben de E ile kaçarım ya. Ben oyunu öldüremedim ki. Hop şuradan da can yeniledik arkadaşlar. Güzel. Teemo da bir daha bana geleceğini düşünmüyorum. Saniyeli öldürdük. Ebedi bitti. Sadece şu an 2 vurma vakti. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Teemo'cum. Babuşum ne haber? Sen daha demin bana giriyordun. Şimdi bir daha girse derken ben slowladım zaten. Asist alacağım her türlü de. Öldü arkadaşlar. Basalım şu mantarları da önemli değil. Yani Yuumi benimle oynasan daha iyi Ezreal'dan bence. Daha güçlüyüm ama sen bilirsin. Arkadaşlar Yuumi galiba benimle oynamayacak. Devam edelim. Ya kankam beni öyle kesemeyeceğine göre Fiddle boş. Aa ne yapıyor kanka sen? Senin kafan iyi galiba. Ölmek üzere. Ezreal şunu bir öldür kanka, multi multi at. Hiçbir şey yapmadı. Ultiyi de o tarafa attı, ben bu tarafa atar diye bekliyordum. Tak öldü arkadaşlar. Devam edelim hemen şuradan. Ben şu Fiddle'ı bir öldüreyim. Ölmedi de arkadaşlar bakın dünyanın en kolay öldürme yöntemini yapıyorum. Adamlar gelmese yapacaktım ama ooo kankam. <laughs> Tek vurdum, tek vurdum. Arkadaşlar bu ne? Adam tek yedi, tek. Sadece tek vurdum, adam kafayı yedi. Hemen Q'da atıyorum. Şöyle canımı da dolduruyorum. Şurayı da alacağım arkadaşlar. İkinci inhibitörü de açıyorum dakika 20'de. Yani erken inhibitör almak riskli ama diğer inhibitörlerini çok güçlü olup açabileceğinize inanıyorsanız arkadaşlar çok mantıklı. Çünkü 3 inhibitör de bitiyor direkt. 12-1 olduk. Şuradan da tapı doğru yaracağım. Tapa gidiyorum. Tapa da vurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burayı da aldıktan sonra dakika 20'de hiçbir güç arkadaşlar 3 inhibitörü defleyemez. Tabii ki de koşup koşup sürekli ölmezseniz. Adamlarda sivir mivir gibi çarlar varsa deflerler ama bu piklerle bile zor arkadaşlar. Anca zor zor deflerler. Hemen gördüğünüz gibi burayı da savunduk. Aldık yani, ne savunması, biz saldıran tarafız şu an. Şöyle bütün farmları alıyorum arkadaşlar. Oyunda 192 CS'im var. Dakika 21'de bayağı iyi durumdayım. Evelynn'i öldürmeyin arkadaşlar. Evelynn de tatlı bir görünmez kız. Şimdi devam ediyorum. Hemen bunu aldık arkadaşlar. Bunu da alalım lan, ölmeyiz yıl. Ah ölmedi, güzel. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Tak tuk tak tuk tak tuk burayı da aldık. Şimdi ultim var. Kanka beni öldüremezsin be. Çok et arkadaşlar. Videonun da sonuna geliyoruz. Tak. 50 altını almayı başardım. Hemen bir gidip hasar tablosuna bakıp videomuzu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.